Line TV'den merhabalar. Evet sevgili seyirciler, Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemi tutmaya devam ediyoruz. Yenişehir'deyiz. Yenişehir bugün İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu bekliyor. Yenişehir Belediyesi'ndeyiz. Belediye Başkanı Ercan Özel canlı yayın konumuz. Ve sevgili başkan, maşallah biber bahçesi gibi olmuş burası. Çok güzel olmuş. Öncelikle Genel Başkan bugün Yenişehir'e gelecek. Kısaca programdan bahsedebilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Evet, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Müsavat Dervişoğlu bugün ilçemizde olacak. Bugüne kadar Yenişehir Belediye tarihinde en son 1973 yılının Haziran'ında Adalet Partisi Genel Başkanı Sayın Süleyman Demirel belediye başkanlığını ziyarette bulunmuş bir genel başkan olarak. Ondan sonra tam 51 yıl sonra bir siyasi parti genel başkanı Yenişehir Belediye Başkanlığı'nı ziyarette bulunacak. Bu bizim için gerçekten anlamlı ve önemli. Yenişehir için önemli. Onu ifade edeyim. Bugün bir dizi program çerçevesinde Sayın Genel Başkanımız Bursa'dalar. Yenişehir'de esnaf ziyaretinde bulunacaklar. Halkımızla bir araya gelecekler. Ardından da belediye başkanlığımızda, belediye başkanlığı makamında burada kendileriyle bir arada olacağız. Kendilerini ağırlayacağız.
Efendim, Yenişehir'in meşhur biberini sergilemişsiniz burada. Sanıyorum biber üreticisinin sıkıntılarını da Sayın Genel Başkan anlatacaksınız.
Elbette hem onları anlatacağız hem bunu mecliste daha da fazla dile getirilmeleri konusunda sağ olsun vekillerimiz bu manada gerekli çalışmaları yapıyorlar. Bizler de burada yerel yönetim anlamında elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Ama biber üreticilerimizin sesini daha fazla kitlelere duyurmamız gerekiyor. Bu manada da ne gerekiyorsa yapacağız. Biliyorsunuz son haftalarda bu konuda çalışmalar yapmıştık ve bugün itibariyle biraz biber fiyatlarında da hareketlenmeler yaşandı. Bu bizi oldukça mutlu etti, onore etti. Şimdi evet, Yenişehir'imizde yetişen biberleri şu an burada 14 farklı biber var. Sergiledik. Kendileri hem biberden bahsedeceğiz, üreticilerimiz sıkıntılarından bahsedeceğiz. Hem de son günlerde ilçemizde çok ciddi sıkıntı olan ve önümüzdeki günlerde çok ciddi sorunlarla karşılaşacak olan üreticilerimizin bu su sıkıntısı, tarımsal sulama ile ilgili Boğazköy Barajı'nın ve bizim Koca Suyun kuruması ile ilgili de kendisine bilgilendirme yapacağız.
Efendim aslında bu ziyaret Türkiye için önem arz ediyor. Çünkü bu sene Türkiye genelinde hiçbir üretici, çiftçi özellikle para kazanamadı. İnşallah Sayın Genel Başkan da burada aldığı donelerle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarımla ilgili önemli bir çalışma başlatır.
Kesinlikle bunu yapacağından da eminiz zaten. Kendisi uzun zamandan beri çiftçiyle ilgili açıklamalarda bulunuyor. Üreticilerimizin sıkıntılarıyla ilgili açıklamalarda bulunuyor. Yenişehir'de yapacağı bu ziyarette bu manada oldukça değerli.
Efendim heyecanlısınız. 51 yıl sonra ilçeye bir genel başkan geliyor. Fazla meşgul etmeyelim sizi çünkü biraz sonra gelecek Sayın Genel Başkan. Ben çok teşekkür ederim. İnşallah Yenişehir'e ve Türk üreticisine faydalı olur bu ziyaret.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir program olacak.
Evet sevgili seyirciler, Bursa'nın Yenişehir ilçesindeydik. Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu biraz sonra burada olacak. Buradan Karacabey'e geçecek. Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel'in de söylediği gibi Yenişehir Belediyesi 51 yıl sonra bir genel başkan ağırlıyor. Bu ziyaretin bir özelliği de var. Özellikle bu yıl üreticinin hiçbir üründen para kazanamıyor. Özellikle kameraman arkadaşımın da az önce gösterdiği gibi Yenişehir'in meşhur biberi, 14 çeşit biber var burada. Bununla ilgili Sayın Müsavat Dervişoğlu'na da bir sunum yapılacak. Aynı zamanda su sıkıntısı yaşanıyor Yenişehir'de. Bununla ilgili kendisine bilgi verecek. İnşallah bu ziyaretlerin ardından Yenişehir'de üreticinin yüzü güler diyoruz. Sözü Yenişehir'den tekrar Bursa'ya, merkeze bırakıyoruz.